Evet. Bugün Stumble Guys oynayacağız. Hayatımda bir, bir iki defa oynadım. Ee, videodan önce oynadım. Evet. Böyle e, arkadaşlarımı ekledim. <laughs> Onlar oynuyordu bu oyunu. Ha, kulüp. Ee, anlamadım. Ee, özelleşti. Ne var? Hmm. Ha, Retro Robot. Ee, mister Nibs. Ee, aa, unicorn. Ee, kız şey. He. Can. He, bu ne? Ha, e, ben bunu almak istiyorum. <laughs> mister Business. Evet. Buradan alıyormuş. Al al al. Ee, alamıyorum ki. Benim yirmi beş elmas var. Hmm. Bu böyle yapmak çok eğlenceli. Ee, ee. Hmm. Ücretsiz. Ya bende zaten mister Nibs var ya. Neyse. Bir oyuna girelim. Şöyle çıkalım. Ha, oynayalım. Dip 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 dip. Müzik çok iyi. Dip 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 dip. Sırada acaba ne var? Lan internetim gitti. Bu, bu ne? Ayşe ayak. Bütçe yarış. Evet, ve durum kuralım. <laughs> Durum kuralım bir koyuş. Çok kasıyor. Ee, oğlum bir sürü bundan var. Bir sürü benden var. Aa, aa. Ah, şurada. E, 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 e. Abu, abu, abu. Duru, duru. La, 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 la. La düştü la. La düştü. La ve düştü. Aa, zıpla. Zıpla. Abu, abu, abu. Koş, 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 koş. Hadi üç kişi kazanmış bile. Dördüncü ben olmalıyım. Koş ya. Kalk. Koş, koş. Oh, lan ne oldu? Süre kırk beş saniye. Hı, alamayız. Ha, mal gibi kalmış. Aa, aa, arkadaşını alıyor. Ne kadar da gariban. Ee, düştü. Ha hay. Sen de hay kardeşim. Ee, kaybettim. Ulan adamın tip. <laughs> Hadi bay bay, aşağı düşeceksin. on iki kalan. Ay burası Türkçe. Kalan on iki. Sırada ne var? Aa, Block Dash. Severim, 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 severim. Severim, severim. Düşme, tamam düşmeyiz kral.
Yip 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 yip. Aha. Kaçtım. Kırdım geçtim. Hop. Heh, sonunda. E, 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 e. İse, isele. İse, isele. Böyle. Lah lah gebereceğim. Ah kazandık, ah kazandık. Benim gidip. T, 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 D. D, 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 Aa, aa, lan Jurassic World. Jurassic Rush. Hiç oynamadım. Abi böyle mod olduğunu bile bilmiyordum. Aa, üç, üç tane aynı karakter kaldı. Koşun. Koşun. Ben şu tarafa gideceğim. Eee, oğlum en kolay bölümü bile geçemiyorum. Nasıl bir parkur yapmışım? Roblox'ta zora, zora bir oynarsam geberme riski, riski, riski yüksek. Yüksek. Lan, lan oğlum oyun çöktü. Geçemiyorum lan, geçtim. Eee. Garanti kazanamayacağım yani. Ha, şeyler de geliyor. Velociraptorlar. Velociraptor. İşte de geliyor. Evet, evet. Mega Besni. Evet. Silah huni. Silah huni koydum ismine. İki yıldır burada duruyor. Bu arada gerçekten ciddi. Hop hop. Oraya atladım. Koş koş koş. Aaaa. Ulala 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 ulala. Ulala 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 ulala. La ulala. Wow. Kaybettim. L T I I Dur sonra E. Hmm. Player Arms W. Yani çok iyi okuma yazma vardır. Perfect. Helal. Helal güzel kardeşim. Hmm. Aa, şey açıyoruz. Efsanevi. Nereye vuruyoruz? Ha, buza mı vuruyoruz? Oy. Oy bu geberdi. Ben çıkınca salamlarım. Hadi. Ee, hiçbir şey çıkmadı. Bitik. Pislik. He. Bir de bugün otuz bir Ekim. Bu videoyu otuz bir Ekim'de çekiyorum. otuz bir Ekim dünyanın en güzel sayısı, bir de Halloween. Ee, otuz biri bilmeyenler. Dırı dırı. Neyse. E, bu videoda bu kadar. Bay bay.